Yavru timsah atlayalım bakalım, sen beni takip et. Ben mi seni takip ediyorum? Atla at, atla atla yavru timsah atla, sen, sen seni takip ediyormuş.
Tamam.
Atla, fark etmiyor.
Ha tamam abi.
Atla te şuraya atla.
Enemies ahead.
Yakın oyna bana gel.
Atlıyorum abi oraya.
Bana yakın oyna tekrar. Paraşüt mü açtın yavru timsah sen? Kendisi mi açtı o paraşütü?
Yok abi ben, ben açmadım da galiba.
He, tamam.
Galiba abi ben yanlışlıkla basmış olabilirim. Mobilya benim o yüzden. Abi şu dağın e, diğer tarafına şey yaptılar. Atladılar o tarafa.
Tamam yavru timsah, dikkat et, tamam.
Ama ben sana yakın oynayayım.
Silah bulamadık. Hı, tamam, bir tane A K M buldum, iyi oldu.
Bende var abi, A K var. Abi G otuz altı ile A K var.
Tamam, bende de A- Tamam, güzel.
Vereyim mi abi istersen?
Yok yok, tamam, sende olsun. Dursun sende.
Abi burada Scarlet var.
I got supplies.
Tamam, Scar'ı alayım ben.
Oo. Abi yeni bomba, yapışkan bomba var.
Aynen aynen. Alalım bakalım, şunu bir deneyelim hem yavru timsah.
Duvar mı?
Hadi bir şimdi gidelim, ufak bir rush maş bir şeyler yapalım biraz. Aha adam var yavru timsah, adam var burada. Gel şöyle yandan geçelim yanında. Tamam, biri gitti. Yavru timsah beş elli altı var mı? Biraz salsana bunu. Çok, çok, çok az bir şey salsana.
Var abi. Al abi.
Tamam. Dikkat et. O adam şuraya doğru çıktı bak, şöyle çıktı yukarı. Dikkat et.
Enemies ahead.
Bir tane bir kişi daha vardı ama yanında onun arkadaşı değildi galiba ya. Bu direkt öldü yavru timsah.
O yeleksiz de herhalde abi. Bilmiyorum.
Şuraya bir bomba, bir bomba atalım bakalım ya. Ne var şurada bir bakalım. Görelim bakalım yavru timsah şunu. Uzaklaş sen bombadan.
Aa, abi duvarı deldi. Abi duvarı deldi.
Aynen aynen. O iki x çıktı, güzel oldu.
Abi yapışkan bomba ben... şey var. Burada da vardı da ben aldım.
Tamam al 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 al.
Abi şuradan ses var.
Şurada ses var yavru timsah. Gel gidelim sese bir rush yapalım.
Aynen abi. Geliyorum abi.
Dikkat et, şuradan bir ses geldi. Çatıştılar az önce.
Enemies ahead!
Ne oluyor ya? Bu ne oluyor böyle?
Abi siyah siyah bölge abi.
Ha.
Ad- abi sıkıyorlar.
Sıkıyorlar buradan bir yerden ama nereden sıkıyorlar göremedim.
Taraflardan.
Dikkat et. Nasıl burası? Alanın içindeyiz. Gel yavru timsah gel. Burada bu adam mı bu?
Geliyorum abi.
Adam burada, ağaçta adam mı var ya? Yavru timsah gel. Gel gel. Burası iyi. Tamam adammış. Güzel. Evlerden bir yerden sıktılar. W yönünden. Yavru timsah.
Ha, gördüm. Şey abi. Tamam, o taraflarda.
Dikkat et. Sabit durma. Devamlı hareket et. Gel yavru timsah gel oynayalım şunları. Rush olsun. Sen yanımda gel benim yalnız ya.
Tamam abi geliyorum. Abi bende biraz kastı ya, adam var diye herhalde.
Kasıyor kasıyor. Çatışıyorlar ya burada zaten. Ses var burada, dikkat et. Tam buradalar. Buradalar.
Rastlayalım mı abi? Başka nerede abi?
Dikkat et yavru timsah. Yavru timsah. Orada bir kişi daha var. Oğlum bir kişiyi bayılttım ben o. Arkadaşım bayılttım. Gel gel oyna oyna oyna.
Tamam abi geliyorum ben. Geldim. Abi scope sorunu var ya.
Tamam yavru timsah. Hadi bakayım. Arkadaşını kaldıramadı. Yazık oldu ama yapacak bir şey yok yavru timsah.
Şu G otuz altıya döneyim ya bakayım.
Aynen abi.
Severim G otuz altıyı. Şimdi yavru timsah. Hadi şöyle bir alan nasıl? Alanın içindeyiz.
Aynen abi.
iki x attık oraya. Şunun lootuna da bir bakalım bakalım.
Ya bu çöp abi.
Yavru timsah adam var. Suda adam var. Adam var suda. Suda adam var. Gel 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 gel. Al şunu, al şunu.
Nerede abi?
Suda suda şurada.
Enemies ahead!
Ay yaşa bakayım. Hayırdır oğlum siz, hayırdır. Yavru timsahlar yan yana gelince bu işler böyle kolay değil yani.
Aynen abi. Aynen abi, iki timsah yan yana gelince
O kadar ya. Ya şu tepeyi al.
abi kaldı on dört.
Te Aynen kaldı on dört kişi.
Enemies ahead! Marked a location.
Dikkat et yalnız.
Marked a location. Marked a location.
Burayı alalım değil mi abi? Şey,
Aynen oraya bir alalım da bakalım.
tamam. Bura, ben buradan sıkıştırayım. Ya bak.
Dikkat et, dikkat et. Dikkat et, sabit durma yalnız.
Baba,
Aha bir tanesi şurada, tamam.
adamlar fenaymış ya.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bir tanesi sağ tarafa doğru geçti. Kafasını gördüm. Bayağı yedi. Yavru timsah şöyle dolanıyorum ben de. Şuradan yandan dolanacağım.
Tamam abi. Ben de geleyim mi abi yoksa kalayım mı?
Gel gel gel, arkadan gel, arkadan gel, arkadan gel.
Burayı rushlar.
Gel şöyle şuradan bir darlayalım onları.
Aynen abi.
Dikkat edelim. Bak buraya da drop düşmüş. Sağ tarafa dikkat edelim. Aha gördüm yavru timsah. Hadi bak. Hayırdır oğlum siz ya. Hayırdır, hayırdır. Timsahların yanında durulur mu böyle? Savaşılır mı timsahların yanında böyle?
Abi adam olacaklar.
Adam olacaklar. İlk önce timsaha saygı gösterecekler değil mi? G otuz altı az sekiyor biliyor musun? Burada drop vardı. Dikkat et bak.
E tamam abi o zaman.
Burada drop da var. Dikkat et.
Bomba attılar abi şuraya.
Enemies ahead.
Ha nereden? Şuradan bir yerden bomba attılar.
Şu karşı. Aynen abi yüz yetmiş beş yönünde.
Alan nasıl bir bakalım. İyi, alanın güzel. Şimdilik içindeyiz yavru timsah. Bunu güzel bir win yapalım da bir taşlandıralım. Yavru timsah kask yelek var.
Aynen abi.
Kask yelek kaç? Nasıl, iyi mi kask yelek?
Var abi kask iki, yelek iki, çanta üç seviye.
Tamam, çok güzel. Hep aynı. Ben de aynısıyım.
Drop'a da abi yaklaşmıyorlar herhalde, pusuyorlar.
Pusuyorlar herhalde dediğin gibi. Bir boost'unu fulle yavru timsah.
Ama abi hemen.
Yavru timsah. Şöyle bir ufaktan şöyle bir yerlere girelim diyeceğim de nereden adam da çıkacak belli değil. Devamlı hep hareket etti. Kaldı dört kişi.
Aynen abi. Onlar da abi takım olabilir mi acaba? Takım.
Vallahi, vallahi olabilir yavru timsah. Her şey olabilir. Aha. Sıktılar, biri sıktı.
Abi bomba attılar. iki yüz yönünde. iki yüz yönünde.
Yavru timsah gel şuraya. Aha yavru, iki kişi kaldı yavru timsah.
Oo savaş var abi.
Gel şöyle şunlara şöyle gidelim gel. Şöyle tepeye alabilirsek. Dikkat et şuraya, dikkat et.
Enemies ahead.
Oradan bir yerden geliyordu ses. Silah ne vardı sende?
Abi M dört yüz on altı ile A K.
Tamam. A K'yi nasıl iyi kullanabiliyor musun? Yakın fight'ta A K çok güzel.
Evet abi A K.
Tamam, dikkat et.
Aynen A K'yi kullanabiliyorum.
Tamam, dikkat et. Yavru timsah burada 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 adam burada burada.
Karakim'de yavru timsahla yargıyı dağıttık. Bu ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Yavru timsah tekrar eline sağlık.
Sağ ol abi, senin de eline sağlık.
Hadi bakayım tosunum benim. Görüşürüz.